Nedir bizim bu çektiğimiz? Adamın elli tane dosyası şu an içeri alındı ya. Patlak verdi dosyası içeride. Abisi kefilim dedi. Abisi de Özmüz dayımın oğlu Türker tarafından dolandırılmıştım. İkinci darbeyi de burada attılar. Bana dediler ki ne? Halam kızı dedi. İlkerhan Yıldırım. Öğretmen kendisi. Burayı al, benim kardeşim Türker'den de kurtul. Biz de kurtulalım dedi bana. Verdi buranın birinci katını, darbeyi orada attı ki buranın sekiz seneden beri müteahhit tarafından bırakılıp giden yermiş. Şimdi bugün öğleden sonra buranın davası var. Tapuyu iptal davası açtı toprak sahibi bana. Benim çocuklarımın rızkı ya. Ben sesimi duyuramıyor muyum? Şehidine sahip çıksın devletim ya. Şehidin bile kan parasını yedi bunlar ya. Ben usandım bunlarla uğraşmaktan ya. Benim üç tane çocuğum var ya. Hiç oralı olmuyor. Kefilim dedi, kardeşinin bir olsuna az sonra gayrimenkul oturdu. Senin borcun Türker'i unut. Bundan sonra senin borçlun benim dedi. İlker Milli Eğitim'de görev yapıyor. Nasıl eğitimci bu? Ben üçüncü yılında dört yüz seksen bin T L para verdim. Onu da iddia etmiyorum. İlker bana I B A N'ından yüz yirmi bin T L'yi arabamın parasını attı. Ama aynı arabamı ben yerine koyamadım. Alamadım. Paranın değeri düştü. Evim, evimi sattı. Evime karşılık da burayı verdi. Müteahhit bırakmış. Toprak sahibi iptal davası açtı tapuya. Ben adalete güveniyorum. Yani ben yine diyorum şehidine sahip çıksın. Bunlar şehidin bile kan parasını yemiş insanlar ya. Özümüz namusuna, halasının kızına bu yapılmazdı arkadaş ya. Çileden çıkmak elde değil. Çıldırdım ya ben.
Ulaşabiliyor musunuz kendisine?
Ulaşamıyoruz. Kendisi şu an tutuklu. İnşallah o fare deliğinden çıkamaz.
Abisi peki ne diyor?
Abisi ben bilmiyorum. Öğretmenim ben. Ben duymadım, görmedim, bilmiyorum. Üç maymun oynuyor abisi.
Arsa almak da hayalimiz çocuklarım için, hani çabalıyorum, çalışıyorum, çabalıyorum, temizliğe gidiyorum. Ee, üç yüz altmış bin adam dedi ki e, arsa var dedi, gel sana göstereyim dedi. Yeğenimin arkadaşı diye ben tanıdım. Adamı tanımıyordum daha önce. Ee, yeğenim ondan daha önce bir daire aldı. Aynı şekilde e, daire sahibinin şeyi varmış, kredisi varmış. O da aynı şekilde e, bir para ödemiş. Onu dolandırmadı. O dairesini sattı, onu aldı daireyi. Aynı sistem bana dedi. Adamın dedi borçları var, kredileri var, hipotek var şeyin üstüne, arsanın üstüne. Acele ettirdi. Ben de tabii ki hani yeğenime yapmadı, bana da yapmaz diye düşündüm ve yeğenim hani tanıdığını söyledi. Evi belli dedi, ofisi belli dedi. İşte restoran açmış, e, o belli dedi. Araba altında araba vardı, üç dört milyonluk araba vardı. E, bu adam geldi beni iş yerimden, ortağı gelip beni aldı. E, ortağın adı neydi?
Tolga.
Tolga Bey. Ortağı gelip beni aldı, ofisine götürdüler beni. Orada sözleşmeyi imzaladık. Hatta e, yeğenimin kayınbabası da geldi. Muhtar kendisi.
Ee, sözleşmeyi imzalattılar. Ee, hiçbir şey olmayacak dedi. Ben arsayı gördüm. Ee, altı yüz elli bine anlaştık. üç yüz altmışını verdim. Diğerini tapudan sonra verecektim. İşte bugün yarın işte e, cenazem oldu. Yok kaza yaptım. Yok bilmem ne. Her gün bir bahane. üç ay geçti bunun üstünden. Tabii ben sonradan araştırdım. Dolandırıcıymış yani, bildiğim profesyonel dolandırıcı. E, o gösterdiği arsa da kim bilir kimindi yani. Bana mesaj da atmıştı hani randevu aldım şeyden diye. Tapudan randevu aldım diye başkasının mesajını da atmıştı oyalamak için. Şu an cezaevinde.
Kendisi.
Ama yani benim suçumda değil, başka suçlarla girmiş. Yani onlarca dosyası var diye biliyorum.
Siz mağdursunuz.
Tabii ki mağdurum ya, yani hakkımı nasıl arayacağımı bilmiyorum.